Oyuncu efendim Birce Akalay, Hakan Gence'nin Sıkı Muhabbetler programına konuk oldu ve orada takıntılarından bahsetti. Bir takıntısı da ikinci sayfanın ikisi efendim.
Birce Akalay hem güzelliği hem de oyunculuğuyla yıllardır gönüllerde taht kurmuş bir isim. Güzel oyuncu kendisi hakkında nasıl itiraflarda bulundu?
Kaçırdığını bilsen ölürdün.
Aşkı kendine has tarzıyla nasıl yorumladı?
Gözün hiçbir şey görmezdi.
Birce Akalay Hakan Gence'ye öyle bir röportaj verdi ki kendisi hakkında verdiği sırlarla ve samimi açıklamalarla dolu bir sohbet oldu bu. Bakın güzel oyuncu hayatını ve kendini nasıl tanımlıyor.
Duygusalım ben. <laughs> Çok duygusalım.
Aslında dışarıdan çok şey görünüyorsun. Daha evet, böyle maskülen, sert şey bir duruşun var.
Öyle, değil mi? Evet. Hı hı. Ama çok duygusalım.
Hı hı. Ağlar mısın?
Çok ağlarım.
Hı hı.
Yani şöyle bir sinirlendiğimde ağlarım. Üzüldüğümde o kadar ağlamam. Bir sinirlendiğimde çok ağlarım. Bir de çaresizliğe çok dayanamıyorum.
Hı hı.
Birce Akalay onu neyin sinirlendirdiğini söylerken beni hiç sinirlendirmez yorumunu ilginç bir şey için yaptı.
Saygısızlık beni sinirlendiriyor Hakan.
Hı hı.
Yalan o kadar sinirlendirmiyor. Yalan insanoğlunun hatası.
Hı hı.
Yani hepimiz hata yaparız hayatta.
Aşkı da değişik bir şekilde tanımlıyor güzel oyuncu ve kendini tamamlayan kişiyi buldun mu sorusuna da dikkat çeken bir yanıt veriyor.
Bir inanç gibi ihtiyacı var bence aşkı hissetmeye. Çünkü bu bizim kimyamızı değiştiriyor. Bilimsel olarak da değiştiriyor yani.
Hı hı.
Son iki projesi de erken final yapan Birce Akalay, en son yakın zamanda final yapan ve kısa süren Son Yaz dizisinde rol almıştı. Dizi öncesi eski eşi Sarp Leventoğlu ile birlikte oynayacağı hakkında çıkan haberler için bakın neler söyledi.
Yani ben o mahremiyete her zaman çok saygı duymaya çalıştım. En büyük şeyim oydu. Verdiğim değer buydu. Ve bu bize yıllar sonra güzel bir dostluk, arkadaşlık olarak geri döndü.
Ya, ne güzel.
Nihayet. Çok şükür böyle kalabildiğimiz için de ben kendimi çok şanslı addediyorum.
Hı hı.
Birce Akalay'ın dövmeleri ve haliyle kelebek takıntısı da dikkatlerden kaçmıyor.
Kelebek ve iki takıntım var.
Hı hı.
Mış yani şöyle, kelebeği biliyordum zaten ama kelebeğin de bir iki kanatlı ve iki yüzü olan, iki tarafı olan bir canlı oluşuyla birlikte benim hayatımda ikinin yeri daha da böyle bir şey yaptı, yerleşti.
Hı hı.
Farkında olmadan hep ikiler topluyormuşum genç sanatçılardan. Şeyler topluyorum, sanat eserleri topluyorum. Bir tekse iki tamamlıyor hep. Hayatta hep tamamlanmak istiyoruz.
Hayatta hep tamamlanmak istiyoruz diyen Birce Akalay'a seni tamamlayan kişiyi buldun mu sorusunu yapıştırıyor hemen Hakan Gence tabii.
<laughs> İşte aradığımız soru. Tamamlanmak, eğer kalbi bir tamamlanmaktan bahsediyorsan, yaşadığım her ilişki, Beni hep tamamladı zaten.
Kendi takım markasını çıkardı Birce Akalay ve geçen akşam da markasının lansmanını yaptı. Birçok ünlü dostunun da desteğini esirgemediği Akalay bu mücevher koleksiyonu yolculuğunun nasıl başladığını anlattı.
Yani aslında her şey birazcık kalıcı olma çabasıyla başladı.
Son olarak yakın zamanda biten dizisini de sorduk güzel oyuncuya ve yeni projeler olacak mı merak ettik.
Güzel, şimdi son yazı bitirdik.
Evet, sarıda oldu herhalde.
Evet, birazcık bir <laughs> önümüzde var okuduğumuz projelerimiz.
Dijital mi, televizyon mu?
Dijital de var, televizyona da var ama daha karar vermiş değiliz çünkü proje çok daha yeni bitti.
Kelebek, kaç gün var geriye?